Deprem Farkındalık Programı dördüncü bölümün cevapları. dördüncü bölümde beş sorudan meydana gelmektedir gördüğünüz gibi. Şimdi cevapları kodlayarak okuyalım. Ayrıca bu videomuzun altında Deprem Farkındalık Programı'nın tüm cevap anahtarları var. Açıklama kısmına tıkladığınız zaman orada bir ile beş arasındaki tüm cevap anahtarlarını bulabilirsiniz. Birinci sorumuz Edirne. Kodlayarak okuyalım ki karışmasın, rahat olsun. iki. Ceyhan, üç. Ceyhan, dört. Edirne, beş. Bursa. Evet, tekrar edelim. Birinci sorunun cevabı Edirne. İkinci sorunun cevabı Ceyhan. Üçüncü sorunun cevabı Ceyhan. Dördüncü sorunun cevabı Edirne. Beşinci sorunun cevabı Bursa. Evet, beşinci bölümün cevapları için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.